Herkese merhaba değerli dostlar. Son Bilgiler kanalımızın değerli izleyicileri. Bugün de sizler için yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Aşklarıyla dillere destan olmuş ünlü oyuncularımız Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in aşk dolu görüntüleriyle yepyeni bir video oluşturduk arkadaşlar. Hemen videonu sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Umarız ki sizler de bu güzel görüntülerden çok mutlu olacaksınız. Çok memnun kalacaksınız. Sizler de şu oyuncularımızı seviyorsanız, daima kanalımızda izlemek istiyorsanız bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Kanalımızı abone olup videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı asla yaddan çıkarmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Şimdilik bizlerden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorum ve fikirlerinizi daima bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizlere iyi seyirler.